Türkiye özellikle son 5-6 yıldır göçmenler konusunda çok ciddi çalışmalar yapıyor. Yani bizim güney sınırımızdaki o yapmış olduğumuz harekatlar, Barış Pınarı, Zeytin Dalı, o harekatların hepsi oradaki göç olmasın. Çünkü niye? Suriye'de savaş var. Suriye'nin komşusu kim? Türkiye. Yani komşu da bir problem olduğu zaman seni etkiliyor. Onun için oraya müdahil olmak zorundasın. Şimdi Amerika dedi ki ben Afganistan'dan çekiliyorum. Afganistan'da Taliban var. Taliban kim biliyor musunuz dostlar? Bakın burası da çok önemli. Taliban böyle DAEŞ gibi, IŞİD gibi bir terör grubu değil. Taliban oranın yerel halkı. Bir ayaklanma başlatıyor ve diyor ki biz ülkemizde nasıl Rusları buradan gönderdiysek bu Amerikalıları da göndermemiz lazım. Bir direniş doğrultusunda bunlarla çatışmamız, savaşmamız lazım diyor. Ve bunun adına da ne diyorlar? Taliban diyorlar. Ve bu Taliban yaklaşık 20 yıldır Amerika ile mücadele içerisinde. Afganistan'da belli bölgeleri kontrol altına almış ve arkadaşlar Taliban Amerika'nın da çekilmesiyle, çünkü Amerika 80 trilyon dolar harcadı oraya. Dünyanın silahlarını indirdi. Oradan da çok da iyi uyuşturucu sevkiyatı yaptı dünyanın dört bir tarafına. Ve Biden dedi ki Amerika'nın çıkarları Afganistan'da bitmiştir. Onun için gidiyoruz. Aa, siz Amerika'nın çıkarları için mi oradaydınız? Hani siz Afganlara huzur getirecektiniz, demokrasi getirecektiniz, insan haklarına riayet edecektiniz. Geldin, burayı karıştırdın. Taliban var bir tarafta, öbür tarafta bir mevcut Afgan yönetimi var. Hani senin 300 bin ordu olarak yetiştirdiğin, eğittiğin, silahla donattığın bir Afgan hükümeti var, bir de Taliban var. Buradan böyle çekildiğin zaman burada iç savaş karışır aga. Yıllardır gelen bir bağım var. O zaman bu Afganistan'da aynı Suriye gibi gelecekler, dayanacaklar benim sınır kapılarıma. Ne yapacağım ben? Bu kadar göçmeni nereye alacağım? Türkiye Amerika'ya dedi ki eğer sen çekiliyorsan Macaristan'ı da yanıma alayım. İşte bir tane daha ülke de yanıma alayım ve Kabil Havalimanı'nın korunmasını ben üstleneyim. Niye? Havalimanı demek uluslararası trafiğin açık olması demek. Sen buradan çekiliyorsan ben böyle bir şey yapayım. Ama Türkiye bu hesabı yaparken ne olarak yaptı onu? Zaten mevcut bir Afgan hükümeti var. 300 binde silahlı eğitilmiş ordusu var. Bir tarafta da Taliban var. Türkiye olarak ben hem Taliban'la görüşürüm hem de bu Afgan yönetimiyle görüşürüm ve bir konsorsiyum oluştururum. Bir barış ortamı oluştururum. O barışın da hani tabiri caizse ben hamisi olurum. Yanımda kim var? Rusya orada. Çin orada. Çünkü Taliban hem Rusya ile görüşüyor, hem Çin'le görüşüyor, hem de Türkiye ile görüşüyor. Afgan hükümeti hem Çin'le görüşüyor, hem Rusya ile görüşüyor, hem de Türkiye ile görüşüyor. O zaman Rusya, Çin ve Türkiye burada bir barış ortamı oluşturur ve seçimlere gidilir, geçici bir hükümet kurulur. Biraz Taliban kendinden feragat eder, biraz Afgan yönetimi feragat eder şartlarından veyahut da konumundan, gücünden ve bir ortak akılla orada bir iç huzuru sağlarım ki bunlar göçmen olarak benim ülkeme gelmesin. Türkiye'nin düşüncesi buydu. Amerika ne yaptı? 300 bin yetiştirdiği askerine, hani o işbirlikçisi var ya, Amerikan işbirlikçisi, Afgan, yani Afgan halkı Ama Amerikan işbirlikçisi. Amerika ile savaşan Taliban. Amerika dedi ki ben bu 300 bin Afganlıyı kendi ülkeme alacağım. Yani Amerikan pasaportu vereceğim ona. Amerika'da oturma izni vereceğim ona. Öyle vaat etti onlara. Onlar da inandılar Amerika'ya ve 20 yıl boyunca Amerika'ya hizmet ettiler. Amerikan hükümetine hizmet ettiler. Amerika'nın ortaya koyduğu hükümete hizmet ettiler. Yani Amerika ile işbirliği içerisindeydiler. Amerika Dışişleri Bakanlığı bölgeyi karıştıracak bir açıklama yaptı. Dedi ki Afganistanlılara, ben sizi Amerika'ya alacağım ama sadece Kabil'den almam sizi. Aynı şekilde Pakistan ve Türkiye'deki konsolosluklarıma da başvuru yapabilirsiniz. Ben oradan da sizi Amerika'ya alacağım. Bakın çok tehlikeli bir şey yaptı Amerika. Çok tehlikeli bir şey yaptı. Ne dedi? Afganistan'da o 20 yıldır kendisine köpeklik yapan, işbirliği yapan Afganlar var ya, onlara dedi ki hem Afganistan'a hem Pakistan'a hem de Türkiye'den başvuru yapabilirsiniz. Türkiye Dışişleri Bakanlığı hemen açıklama yaptı. Hemen Dışişleri Bakanlığı'na, siz ne diyorsunuz lan? Siz ne diyorsunuz? Eğer sen kendine itlik, köpeklik yapan Afganları alacaksan Amerika'ya, Kabil'den al onları. Niye Pakistan'dan ve Türkiye'den alıyorsun? Hem de o aradan da bir şey söylüyor. Ne diyor? 8 ila 14 ay içerisinde ben sizi alacağım. Yani Afganlara diyor ki kalkın gidin Türkiye'ye veyahut da Pakistan'a, oradaki konsolosluklarımızdan, Amerika konsolosluklarından bize başvuru yapın. Ben sizi 8 ay ila 14 ay içerisinde ben sizi ülkeme alacağım. O Afganlar nasıl gelecekler Türkiye'ye? Kaçak yollardan gelecekler. Ve şu anda Afganistan'da bir ticaret başladı. Ne ticareti? İnsan kaçakçılığı. Afganistan merkezden biniyorsun otobüse, tıra, kamyona, neye bindiriyorlarsa 500 dolar, 1000 dolar veriyorsun. Getiriyor seni Türkiye sınırına kadar getiriyor seni. Hani eski filmler vardı ya, Kemal Sunal'ın filmleri. Türkiye'den Avrupa'ya göçmen olarak gitmek isteyen insanlar Bulgar sınırına kadar, nehrin bir yakasına kadar otobüslerle, kamyonlarla götürülüyordu, değil mi? Şu anda da Afganistan'da böyle bir sektör oluştu. İnsanları alıyorlar, otobüslere, kamyonlara bindiriyorlar ve getiriyorlar İran-Türkiye sınırına. Bundan sonra Allah ne verdiyse nasıl geçerseniz geçin. Bu son dönemdeki bizim sınırlarımıza olan Afgan birikimi bu. Şimdi Afganlar buraya niye geliyorlar? Savaştan kaçan insanlar değiller bunlar. Ve Türkiye sınırına, altını çiziyorum, Türkiye'ye kaçak yollardan gelmeye çalışan, Türkiye sınırına kamyonlarla, otobüslerle, tırlarla gelenler Taliban mensupları değil. Afganistan'da 20 yıl boyunca Amerika ile çalışan, Amerika'ya hizmet eden Amerika'nın işbirlikçileri. Şimdi bize devamlı bir Taliban fotoğrafları gösteriliyor. Taliban'ı böyle terörist gibi gösteriyorlar bize. Yani Batı bizim Afganistan'a nasıl bakmamızı istiyorsa Biz şu anda öyle bakıyoruz. Şimdi ben burada çok önemli bir soru soracağım. Evet, Türkiye'de biz Afganistan'dan gelen, o kaçak yolda gelen göçmenleri istemiyoruz. Türkiye'de izin kağıdıyla dağlarımızda çobanlık yapan, inşaatlarımızda çalışan, tekstil atölyelerimizde çalışan Afganistanlı göçmen kardeşlerimizle hiçbir problemimiz yok. Sapla samanı birbirine karıştırmayalım. Türkiye'de çalışan, alnının teriyle çalışan, 3-5 kuruş para toplayıp onu çoluğuna, çocuğuna, karısına, anasına, babasına götüren Afganistan'dan Türkiye'nin izin kağıtlı olarak buraya gelenlerle hiçbir problemimiz yok bizim. Bizim problemimiz 20 yıl boyunca Amerika ile işbirliği içerisinde olan, Amerika'ya köpeklik yapan, şimdi Amerika gidince de sahipsiz, başı boş kalan ve bir şekilde Türkiye'ye, Pakistan'a gelerek 13-14 ay burada kaçak olarak kalıp ardından da Amerika güya onlara oturma izni verecek de Amerika'ya geçecekler. Biz onları ülkemizde istemiyoruz. Herkesin hani fotoğrafı görmesi gereken yer burası. Şimdi burada iki tane soru var. Bir, Türkiye bu Afgan göçünü durdurması lazım. Eğer Türkiye Afganistan'da hiçbir şeye müdahil olmazsa, eğer orada bir arabuluculuk vasfı yapmazsa, eğer orada Rusya, Çin destekli bir Taliban olur da Türkiye o masada olmazsa, orada çıkabilecek bir iç çatışmada Türkiye sınırlarını tutamaz. Bunu sadece Türkiye değil, hiçbir ülke tutamaz. Aynı Suriye'de olduğu gibi milyonlar bizim sınırımıza dayanır. Onun için Türkiye Afganistan'da iç savaşa müsaade etmeden büyük bir güç olarak, bölgenin büyük bir aktörü, gücü olarak Rusya ile, Çin'le ve oradaki Afgan yönetimiyle, yani Taliban'la aynı masaya oturup orada iç huzuru sağlayacak bir çalışmaya girmesi lazım Türkiye. Yani problemi kendi yerinde çözmesi lazım. Bizim sınırlarımızda değil. Kendi yerinde çözmesi lazım. Türkiye de bunun için dedi ki ben Kabil Havalimanı'nın güvenliğini ben sağlayayım. Yanıma da Macaristan'ı alayım. İşte Avusturya'yı alayım. Hani NATO gücü olarak şu anda Afganistan'ın içinde en rahat dolaşan, yakanda Türk bayrağı olduğu zaman orada rahat dolaşırsın. Bu gerçeği bilmemiz gerekiyor. Yani Afganistan'daki yerel halkın Türkiye ile ve Türklerle herhangi bir problemi yok. Bırakın o Amerika'nın size anlatmaya çalıştığı Afgan eşittir terörist. Bu nasıl bir şey ya? Amerika iyi ilişki içerisinde kimle oluyorsa o terörist değil. Amerika kimle problem yaşıyorsa onu bütün dünya terörist olarak algılayacak. Yok böyle bir dünya. Amerika'ya göre YPG, PKK terörist mi? Yok. Niye? Çünkü Amerika ile çalışıyor. Amerika ile çalışan YPG, PKK terörist değil ama Amerika ile mücadele eden Taliban o terörist. İşte Batı'nın algı gücü burada.
Taliban bir grup değil. 50 bin, 100 bin kişilik bir grup değil. Paralı asker de değiller Taliban. Taliban Afganistan'ın yerel halkı. Onun için Afganistan'ı 70 saatte, 80 saatte Amerika çekildikten sonra bir anda kontrol altına aldı Taliban. Arkadaşlar size şunu söyleyeyim mi? Taliban Afganistan'ı savaşla, bombayla, silahla, şunla bununla teslim almadı. Her girdiği şehirde davullarla, zurnalarla karşılandı. Niçin? Çünkü Taliban demek yerel halk demek. Ama bu yerel halk Amerika ile işbirliği içerisinde çalışan bir halk değil. Peki sonra ne yaptı Türkiye? Türkiye bir baktı ki bu Amerika çekildikten sonra ortada ne 300 bin silahlı asker var ne bir şey var. Hiçbir şey yok abi. Ortada bir Taliban var. O zaman dedi ki aga kusura bakmasın kimse, ben Kabil Havalimanı'nı korumaktan vazgeçiyorum. Rusya, Çin, Afganistan'daki Taliban otururuz bir masaya, bölgenin huzurunu sağlarız. Bu tamam. Şurada olanlar Taliban değil dostlar. Ve sana bana sosyal medyada, Amerikan BBC kanallarında şurada burada terörist diye anlatıyorlar ya, IŞİD'le yan yana tutuyorlar. Bunlar Taliban değiller. Bunlar kim biliyor musunuz? Bunlar az önce de söylediğimiz Afganistanlı Amerikan işbirlikçileri bunlar. Yani 20 yıl boyunca Amerika'ya hizmet etmiş, Amerika'nın kendilerine demokrasi getireceğine, özgürlük getireceğine, para, huzur getireceğine, konfor getireceğine inanmış, Amerika'ya güvenmiş Afganistanlı işbirlikçiler bunlar. Amerikan işbirlikçileri. Peki Amerika ne yaptı biliyor musunuz? İşte Amerika aynen böyle kendisine inanan, kendisine güvenen, 20 yıl boyunca kendisiyle işbirliği içerisinde olanları hepsini yüzüstü bıraktı. Amerika Afganistan'daki itlerini, köpeklerini bile uçaklarla aldı götürdü. Ama kendisine 20 yıl boyunca hizmet eden, kendisiyle 20 yıl boyunca işbirliği yapan o Afganlıları, Taliban'ı değil, az önceki görüntüde olduğu gibi ortada bıraktı. Uçağın kanatlarına, tekerleklerine takılmış olan ve Afganistan'dan, yani şimdi Taliban gelirse bizi öldürecek diye kaçmaya çalışan Amerikan işbirlikçileri. Ne yaptı Amerikalılar dostlar? Amerikalılar 20 yıl boyunca kendisiyle işbirliği yapan kişileri bıraktı, yüzüstü ve gitti. Şimdi Taliban bunlardan hesap soracak. Bunlar da bizim sınırlara geliyorlar. Arkadaşlar Türkiye 880 kilometre, 880 kilometre sınırımıza, kara sınırımıza duvar örüyor. Kaç senedir biliyor musunuz? 2018'den bu yana. Bu ne demek? Bu şu demek arkadaşlar. Türkiye 2-3 yıl içerisinde bu Afganistan bölgesinde ne olacağını öngördü ve hazırlıklarına başladı. 880 kilometre sınıra Türkiye 3-4 metre yüksekliğinde böyle duvarlar örüyor. Türkiye 3 yıldır çalışıyor ve şu anda da %90'ı bitti. Türkiye şu anda o Afganistan'dan gelen Amerikan işbirlikçilerini ülkeye sokmamak adına ve ülkenin içerisinde yakaladıklarını da sınır dışı ederek Bu Afganistan'dan gelip Türkiye'ye kaçak yollarla giren ve buradan da Amerika'ya gitme hayalleri kuran göçmenlerin önünü kesmeye çalışıyor. Hani birileri diyor ya, Türkiye'nin sınırları yol geçen hanı. Arkadaşlar biz Marmaris'te, Antalya'da, Manavgat'ta yangınlarla uğraşıyorduk. Günlerce sosyal medya, uçaklar, Türk Hava Kurumu, yok işte Türkiye müdahale etmedi, Türkiye cayır cayır yanıyor, bu hükümet istifa etsin, Tayyip Erdoğan gittiği yere çay attı, işte verdiğimiz vergiler nerede, niye IBAN numarası veriliyor, şu oluyor, bu oluyor diye günlerce konuşuyorduk, değil mi? Yangınlar sönmeye başladı. Türkiye Cumhuriyeti 14 gün gibi kısa bir zamanın içerisinde tarihinin en büyük orman yangınlarını kontrol altına aldı. En az hasarla kontrol altına aldı ve bir anda nereden geldiği belli olmayan görüntüler düşmeye başladı. Bolu Belediye Başkanı'na Suriyelilerle alakalı bir çalışma yaptırdı. Ondan sonra bir açıklama yaptırdı. Ardından görüntüler böyle sokaklarımızdan, caddelerimizden gençler, özellikle genç, işte sarıklı, asker kıyafetli, sakallı, bıyıksız, böyle bir DAEŞ teröristi gibi, ne oldukları belli değil. Taliban'a mı çalışıyorlar, Amerika'ya mı çalışıyorlar, Rusya'ya mı, İran'a mı, kimin istihbaratına çalışıyorlar belli olmayan görüntüler böyle akın akın. Daha sonradan öğrendik ki o görüntüler 2018-2017 yıllarına ait görüntülermiş. Ama Türkiye'de algıyı oturtturdular. Türkiye'nin sınırları yol geçen hanı, herkes geliyor buradan. Öyle bir algı oturdu, değil mi? Türkiye bir, Afganistan'daki iç problemi ortadan kaldırmaya çalışıyor. Yani orada bir barışın sağlanması için masada diplomatik görüşmelere devam ediyor. Masadan kalkmıyor. Çünkü Türkiye Afganistan'da karışacak orta... Bazıları diyor ya, bana ne arkadaş ya, Afganistan'ın meselesi. Gitsin onu Afganistan çözsün. Bunu demekle olmuyor arkadaşlar. Niye? Afganistan bize yakın ve tarihi bağlarımız var. Afganistan'da bir iç savaş çıktığı anda, bir zorbalık, bir terörist durumu ortaya çıktığı zaman Afganistan bizim sınırımıza dayanacak. DAEŞ ne yaptı? Kobani'de oradaki Kürtleri katletmeye başladı, değil mi? Amerika'nın paralı askerleri olan o DAEŞ. Ardından Kobani'dekiler ne yaptılar? Türkiye'ye sığınmaya çalıştılar. Türkiye sınırda durdu. Nereye geliyorsunuz? Kimsiniz? DAEŞ misiniz? Terörist misiniz? PKK'lı mısınız? YPG misiniz? Türkmen misiniz? Arap mısınız? Kimsiniz? Sizi almıyorum ülkeme dedi. O dönem HDP İstanbul'dan CHP Gençlik Kolları, CHP Kadın Kolları otobüslere bindiler. Şarkıcılar, sanatçılar, aktivistler Kobani'de kapıları açın, O Kobani'de DAEŞ'in zulmü altında olan o Kürtleri kurtarın diye Türkiye baskı yaptılar, hatırlayın. Onun için Türkiye orada olmak zorunda. Ama Türkiye baktı ki aa ne güzel ya, sen 20 yıl boyunca gel burayı mikser gibi karıştır, teröristlerini üret, silahlandır. Ondan sonra da hadi bana eyvallah deyip çek git, ben ardından senin pisliğini temizleyeceğim. Oraya askerimi koymuyorum, oraya askerimi dedi. Ve o Afgan hükümetiyle Taliban'la anlaşıp Kabil Havalimanı'nın, uluslararası havalimanının, çünkü bakın uluslararası havalimanı kapandığı zaman o devlet dünyaya olan bütün kapılarını kapatır. Türkiye Afganistan'ın dünyayla olan bağını kesmesini istemiyor. Çünkü dünyayla olan bağını keserse iç savaş çıkacak. Ve bu iç savaştan da Afganlar gelip tabiri caizse Türkiye'nin başına bela olacaklar. Onu istemiyor. Çünkü Türkiye bir göç dalgasını daha kaldırabilecek ne ekonomik, ne psikolojik, ne de demografik bir zemine sahip. Bu görüntü ne biliyor musunuz arkadaşlar? 1975 yılında Amerika işgalci olarak Vietnam'a girdi ve orada yıllarca savaş verdi, yenildi. Bakın arkadaşlar, helikopterler çatıların üzerinde, insanlar helikopterlerin bacaklarına tutundu o Vietnam'da Amerika ile işbirliği içerisinde olanlar. Vietnam'da 1975'teki görüntünün aynısını şimdi Afganistan'da görüyoruz. Afganistan'da Amerika aynı helikopterlerle oradaki bütün personelini, bütün Amerikalıları oradan taşıyor. Türkiye bu arada Afganistan'da bulunan Türk vatandaşlarını güzel bir tahliye operasyonuyla ülkeye getirdi. Şimdi diplomasi devam ediyor. Taliban terörist değildir. Bu Taliban'ı sevdiğimden, uygulamalarını takdir ettiğimden falan demiyorum ha. Teşhisini koyuyorum. Taliban Afganistan'ın yerel halkı ve Türkiye'de göçmen olarak gelmeye çalışan Taliban değil. Bizim ülkemize göçmen olarak gelmeye çalışan Amerikan işbirlikçileri. Amerikan işbirlikçilerini kim istemiyor arkadaşlar? İlk başta uzun zamandır Biden'a çağrı yapan, Amerika başkanına ne olursun gel bizi bu Tayyip Erdoğan'dan kurtar, bu hükümet düşsün diye Amerika'dan medet uman, Amerikan devleti ve Amerikan vakıfları tarafından aylık belli paralarla fonlanan içimizdeki Amerikan işbirlikçileri ülkemize göç etmeye, kaçak yollardan girmeye çalışan Afganistanlı Amerikan işbirlikçilerini bu ülkeye istemiyor. Neden ya? Sen Amerika ile işbirliği içindesin ama Amerika ile işbirliği içerisinde olan Afganları istemiyorsun. Eğer Amerika ile işbirliği yapmak kötü bir şeyse sen niye işbirliği yapıyorsun? Sen niye Amerika ile çalışıyorsun? Sen niye Amerika'dan özgürlük bekliyorsun? Sen niye Amerika'dan demokrasi bekliyorsun? Demezler mi adama? Bakın tekrar ediyorum. Bugün Türkiye'ye Afganlar gelmesin, Afganlı kaçak göçmenler ülkemize gelmesin diye sosyal medyayı ayağa kaldıranlar Amerikan işbirlikçileri. Afganistan'daki Amerikan işbirlikçilerini niye istemiyorsun? Buradan bir ders çıkarmak lazım. Amerika'dan özgürlük bekleyen, Amerika'dan yardım bekleyen, Amerika'dan demokrasi bekleyenler için manzara ortada. Amerika kendi köpeğini arama kurtarma, İşte bomba imha köpeklerini dahi uçaklarla Amerika'ya götürdü. Ama Amerika'ya umut bağlayan, Amerika'ya Bel bağlayan, Amerika'dan kendilerine özgürlük getireceğini, işte demokrasi getireceğini, insan haklarına saygı getireceğini bekleyen Afganlıları it gibi, köpek gibi ortada bıraktı. Onun için bizim ülkemizde Amerika'dan medet uman, hani Amerika gelsin de müdahale etsin bizim ülkemize, şu Tayyip Erdoğan'dan kurtulalım, bu iktidardan kurtulalım diye böyle sabah akşam avuçlarını ovuşturanlar var ya, İşte onlar eğer Amerika bu topraklara gelirse aynı Afganistan'daki gibi seni 20 yıl boyunca işbirlikçi olarak sana maaş verecek, dolarla verecek, sana hükümet kurduracak, sana insan hakları, demokrasi, özgürlük getirecek. Ondan sonra 20 yıl sonra da Amerika'nın çıkarları bittiği zaman sana diyecek ki baba eyvallah ben gidiyorum. E ben ne olacağım? Sen ne halin varsa gör. İşte en güzel örnek Afganistan meselesidir. Türkiye bir yandan sınırlarındaki güvenliği arttırıyor. Duvarlar örüyor ve Afganistan'dan buraya gelip buradan da Amerika'ya gitmeye çalışan Amerikan işbirlikçilerini sınırdan almıyor. Ülkenin içerisinde de yakaladıklarını sınır dışı ediyor. Afganistanlı Amerikan işbirlikçileri kaçak yollardan bizim ülkemize girmeye çalışıyor ve Türkiye bunu durdurmaya çalışıyor. Afganistan meselesi budur. Tekrar söylüyorum, Türkiye sınır güvenliğine zaten duvarlarla beraber yaklaşık 3-3,5 senedir bir çalışma yapıyordu. Şu anda %90, %95 o sınırları tamamladı. Onu tamamladığı zaman Türkiye'ye hiç kimse kaçak yollardan giremeyecek. Türkiye güvenliği arttırdı ama dediğim gibi bataklığı kurutmadan senin sınır kapılarında güvenliği ne kadar alırsan al yığılma olur oraya. Türkiye şu anda yeni bir göç dalgası gelmemesi için gece gündüz çalışıyor. Ama sosyal medya üzerinden Amerika'nın yediği haltı faturasını Türkiye'nin başına kesmeye çalışıyor Amerika ve Amerika'nın işbirlikçileri de Türkiye Cumhuriyeti'ni, Türkiye Cumhuriyeti'nin Mehmetçiğini, askerini, milli savunma ekibini, hudut sınırlarında nöbet tutan hudut kartallarını, hükümeti, devleti suçlayarak Amerika'nın yediği haltın faturasını Türkiye Cumhuriyeti'nin hükümetine çıkarmaya çalışıyorlar. Onun için Afganistan meselesi konusunda çok daha duyarlı olalım. Afganistan meselesi konusunda birilerinin tavına gelmeyelim. Bütün muhalifleri, Amerika ile işbirliği içerisinde olanları Biden ve Amerika yönetimi Türkiye'nin üstüne salıyor. Onları parayla fonluyor. Adres olarak Türkiye'yi gösteriyor. Çünkü Türkiye'deki hükümeti ve devleti yıkmak istiyor. Amerika'nın planı bu. Ama Türkiye bu planları ters yüz edecek güce sahip.
Ve Türkiye sadece kendi sınırlarını kapatıp ülkesinde duvarların arkasına sığınan, her şeyden korkan, dünyaya kendini kapatan, hani Suriye'de ne oluyorsa olsun, Irak'ta ne oluyorsa olsun, Rusya'da ne oluyorsa, Azerbaycan'da, işte Irak'ta, İran'da ne oluyorsa olsun ben kendi işime bakarım diyen bir ülke değil. Zaten dayanamazsınız buna. Her koyun kendi bacağından asılmıyor dostlar. Her koyun kendi bacağından asılır ama kokusu mahalleye yayılır. Yani Afganistan'da olacak bir iç savaşın faturasını Türkiye öder. İran'da olacak bir iç savaşın faturasını Türkiye öder. Azerbaycan'da olacak bir çatışmanın faturasını Türkiye öder. Türkiye böyle bir coğrafyada. Türkiye şu anda bu Afganistan meselesini böyle tabiri caizse var ya, hani kalın mercekle inceliye inceliye takip ediyor. Türkiye nerede adım atması gerekiyorsa orada atıyor. Biz millet olarak Türkiye'nin, yani bu Amerika'nın başımıza bela ettiği bu musibetle uğraşan Türkiye'nin yanındayız. Bir şeyi karıştırmayacağız. Belgeli, kağıtlı, izin kağıtlı bizim ülkemize çalışmaya gelen Afganistanlı, Özbekistanlı, Kırgızistanlı, Moldovalı kardeşlerimizle bu Amerikan işbirlikçiliği yapıp da şimdi Taliban'ın korkusundan ülkemize kaçak yollardan girmeye çalışan Afganlıları bir tutmayacağız. Uyanık olacağız. Kendi ülkesinde savaş olduğu için, kendi ülkesinde bombalar patladığı için, can güvenliği olmadığı için bize sığınan Suriyeli kardeşlerimizle Afganistan'dan kaçıp kaçak yollardan ülkemize girmeye çalışan Afganistanlı ama Amerikan işbirlikçisi olanları aynı kefeye koymayacağız. Bu konuda uyanık olacağız. Dostlar, Türkiye bu coğrafyadaki atılan her adımı dikkatle takip ediyor ve Türkiye nerede durması gerekiyorsa kendi ülkesinin, kendi milletinin menfaatleri doğrultusunda da hareket ediyor. Ülkemize sığınmaya çalışan veyahut da ülkemize kaçak yollardan gelmeye çalışan, Amerika'ya gitmek için ülkemizi bir otogar olarak, bir koridor olarak kullanmaya çalışan Afganistan'daki Taliban değil, Afganistan'daki Amerikan işbirlikçileridir. Allah'a ısmarladık.